Atarlı Taylan Kafede.
Kolay gelsin garson kardeşim. Bana bulaşıkçınızı çağırır mısın? Tavsiyesini almak istiyorum. Genelde insanlar şefin tavsiyesini sorarlar. Ben bulaşıkçının tavsiyesini merak ediyorum. Bulaşığını yıkaması en kolay yemekleri seçiyorum ki arkamdan ne kadar pis adammış diye konuşmasınlar. Az önce yan masaya gelen yemeğin ismi bir garipti. Straganis, Straganos, Spartaküs gibi bir şey. Niye garip? Çünkü geç geldi. Niye geç geldi? Çünkü ismi garip. Ha, anlıyor musun? Anlıyor musun? Anlıyor musun? Bak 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 bak. Yanındaki masa mesela istiridye sosuna dinlendirildikten sonra ılık sütle pışpışlanmış ve ninni eşliğinde uykuya gönderilmiş uykuluk sipariş etti. Bir yemeğin ismi ne kadar uzunsa gelmesi de o kadar uzun sürüyor güzel kardeşim. Hadi hadi. Hadi, hadi, hadi. Acele et garson kardeşim. Bak sıkıntıdan dana kül bastı. Sen böyle atarlı olduğuma bakma. Ben genelde terbiyeli yemekleri severim. Neymiş efendim? Pancar yatağında dana biftek. Benim öyle süt danası gibi yatan biftekle işim olmaz. Yemek dediğin oturmasını kalkmasını bilmeli. O yüzden mesela patlıcan oturtmaya ayrı bir sempatim var. Patlıcanını senin. Kerata. Sen bana şimdiden hesabı getir. Ben genelde siparişi vermeden önce hesabı isterim. Biraz hızlı yediğim için nasıl olsa hesap gelene kadar yemeği yiyip bitirmiş oluyorum. Bak garson kardeşim, benim her dilde hesap istemişliğim vardır. Türkçe, Arapça, Çince, Çamlıca.
Atarlıya da, tutarlıya da. Herkese Çamlıca. Çok karakterli gazoz.